كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah Celle Celaluhu üç kimseyi sevmez. Allah Allah. Şu üç şey yapanı Allah Celle Celaluhu sevmiyor. Bir, Kur'an okunurken konuşmayın. Bizim milletin en ama en sevmediğim huyu. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Eğer evlenecek olanlar varsa ya da yakında bir düğün olacak olanlar varsa sohbet düğünde Kur'an Muran okutmayın arkadaşlar. Sohbet de yaptırmayın. Evet. Ne Kur'an dinliyorlar ne sohbet dinliyorlar. Evet arkadaşlar. Özellikle Kur'an sakın ha sakın. Hadi sohbet belki hadi bari susun be kardeşim dersin. Susturursun. Onu bir kere biz bir kardeşin düğünü vardı, orada yaptırdım. Dedim arkadaşlar susmazsanız dedim sohbete başlamayacağım. Düğün dedim 3 saat sürer. Aynen böyle dedim. Dedim susarsanız dedim sohbete başlayacağım. Susmazsanız dedim sohbet yok. Baktım bütün düğündeki arkadaşlar sustu. Ondan sonra başladım. Ama Kur'an okurken kardeşim Kur'an'ı kesip de Yasin vel Kur'an hakim arkadaş bir susun diyemezsin. Ama bakıyorsun hafız çağırmışlar. Adam kari, güzel, hafızı kurra. Adam orada Kur'an okuyor kardeşim. Bakıyorsun hiç kimse dinlemiyor. Bir kişi öyle bakıyor da boş boş bakıyor böyle. Hocanın sesi de güzelmiş diyor. Kur'an'la alakası yok. Ya bu nasıl düğün ya? Kur'an okunurken arkadaş Kur'an dinlemek farzdır. Farz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği şeylerden biri ne biliyor musunuz? Kur'an dinlemek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden sesi güzel olanlara derdi. Bir Kur'an oku dinleyeyim. Oku dinleyeyim ya. Allah Allah. E şimdi biz anca işte açıyoruz bir, Allah razı olsun bir Abdülsamet var orada sağ olsun yani. Mübarek. Bir onu dinleyince içimiz açılıyor. İnsan biraz duygulanıyor. Ama onun haricinde yok. Sadece biz hafızların sesine aşığız. Kardeşim adam orada tamam güzel kıraat ediyor da adam ne diyor ne diyor? Önemli olan orada hafızın ne dediği. Adam orada kardeşim belki de mübarek bereketli bir ayet okuyor da güzel bir ayet okuyor. Manası çok güzel. Cennet ayeti. Sen orada adamın sesini eklemişsin, oturuyorsun ağlıyorsun. Ya cennet ayetinde ağlanır mı ya? Ama işte bak adam anlamadığı için kapılmış öyle. Adamın sesine kapılmış ağlıyor. Adam orada cennet diyor arkadaş. Sen cehennem ayetinde ağlasana. Hazreti Ömer cehennemle alakalı ayet duyunca düşüp bayılıyordu. 3 gün komada kalıyordu ya. Evet arkadaşlar. Kur'an okunurken konuşmayı Allah Celle Celaluhu sevmiyor. Bizimkiler ne yapıyor? Hafız Yasin diyor.
Su içe bırakıyor. Vel Kur'an'ın hakim diyor. Bir daha su içiyor. Bu ne ya? Namazlarda imamlar, teravihde adam yanına baktım 2,5 litre su almış imam. <laughs> Selam verince kafayı dekiyor. Oğlum ne yapıyorsun ya? Geçen kim dedi? Camide limonata dağıtmışlar. <laughs> Limonata ya. Selam veriyor, kafayı limonata diyor. Arkadaş içilir mi bu? Sabredeceksin daha. Edep dışı. Aslında sohbette de bir şey yiyip içilmez. Edep, sohbet edebine aykırıdır. Gerçekten sohbet edebine aykırıdır. Çay, çorba bilmem ne içilmez. Arkadaşlar bunlar önemli mesele ama bakıyorsun maalesef kimsenin umurunda değil. Herkesin yanında şişesi var, şaşalı var, limonatası var. Utanmasa yemek koyuyor. Arada ketçap, mayonez, tuz getir babacığım. 2. Yüksek sesle dua etmeyin. Bizim millette meşhur ya Rabbi ya Rabbi. Ya adam dua ediyor, ben duayı kesiyorum, adam için amin diyorum ya bazen. Hakikaten yanıma gelmiş bir de. Nerede sapı var benim yanıma geliyor. Ya sapık derken o anlamda değil yani ama yani bidat, ama bu bidat oluyor, bidat. Bidat olarak sapık yani. Arkadaş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktı bir sahabe yüksek sesle dua ediyor. Dedi neden bağırıyorsun dedi. Bir şey istediğin zat dedi. Ne senden uzak ne de sağır biri dedi. Dua ederken arkadaş içten sessiz kalben yapacaksın. İçinden kardeşim Allah Celle Celaluhu senin içinden geçirdiğini bilmiyor mu? Kalpten geçenleri bilmiyor mu? Ne konuşuyorsun? Sesli dua, bağırarak dua, yüksek sesle dua. Gerçekten cemaatlerde acayip sıkıntı ya. Öyle adamlar var kardeşim gerçekten. Adam safın ucunda, adamın duasına ben amin diyorum yani arkadaş. Sen sessiz yapsana, içinden dua etsene. Tamam ya, hakikaten adamlar da güzel dua ediyor. <laughs> Şimdi Allah ya Rabbi vatana millete selam hayırlı uzun. Tamam amin de kardeşim. Şimdi ben sana orada kilitleniyorum. Ben kendi duamı unutuyorum. Belki benim acil bir işim var. Belki benim önemli bir işim var. Belki bir şey koparacağım. Allah Celle Celle'den bir şey isteyeceğim. Arkadaş ben şimdi bekar adam olur. Şimdi sevdiği kız için dua eder kardeşim. Ya Rabbi hayırlı işte evlilikler nasip eyle, işte bizim kayınpedere selamet ver der. Kaynana akıl fikir ver. Hayırlısı da tam adam bu niyette dua edecek. Yandaki adam başlıyor Kurtuluş Savaşı'na giriyor. Çanakkale'den çıkıyor. Allah Allah. Ne oldu lan diyor. Bu adam ne dua edecek şimdi? İçinden kardeşim sessiz, bu hadisi unutmayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ne uzak ne de sağır birine. Bak çok acayip bir şey ha. Haşa ve kella. Sessiz. İçinden, kalben. Zaten ağızla yapınca biraz samimiyetsiz oluyor. Evet, samimiyetsiz oluyor. İçinden yapsan yalvararak böyle başını öne eğeceksin. Muhtaç bir şekilde. Ya Rabbi muhtacım bak elimi açtım, boynumu büktüm. İçimden geçiyorum, sana yalvarıyorum ya Rabbi.
Allah sevmiyor arkadaşlar. Allah sevmiyor. Hadis. 3. Secdede dirsekleri yere yaymayı. Bizim erkek milletinde var. Kadınlarda zaten dirsekler yere değecek. Kapatıyorlar. O hariç erkekler için konuşuyoruz bunu. Arkadaşlar erkeklerin burası yere değmeyecek. Değiyor bir de yayıyor. Değiyor yayıyor yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde namaz kılanları kime benzetti? Köpeğe benzetti arkadaşlar. Allah Allah. Ne gerek var ya? Bu hadisle muhatap olmaya ne gerek var ya? Ya bizim millet acayip millet zaten. Bizim cemaatte bir hacı abi vardı. O da bayağıdır yok. Öldü mü? Öldüyse Allah selamet versin. Abi adam yanına adam yaklaştırmıyor. Yanına geleni dövüyordu ya. Hakikaten öyle yani. Yanına mesela normal ayakta duruyorsun. Zaten ilk daha başta dakika bir gol bir. Yanına şöyle bir yokluyor. Bakıyor hafif mi değil mi? Tamam diyor. Ben bunu secdede indiririm aşağı. Secdede yanındaki adamın kolu değdiği anda abi bir koyuyor adamın yanından. Boşluğuna, koluna, kafasına, neresine girse. Namazın içinde kardeşim ya. Böyle bir şey var mı? Allah muhafaza. Ya bu adamın örneğini birkaç kere verdik. Bir daha vereyim. Böyle şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Biz hani bazı konuşunca millete diyor sen de uyduruyor musun? Lan ne uyduracağım? Adam gözümün önünde birbirlerine ya namazda o ona vuruyor, o ona vuruyor. Namazın içinde ya. Secdedeler ha. Secdede adam böyle yapıyor, o ona vuruyor, öbür secdede o ona vuruyor. Mevzu yapıyor. Allah'tan bıçak yok. Adam bıçaklayacak sırtından. Muhabbete bak. Neymiş efendim? Adamın tiki var kardeşim diyor bana dokunmayın yanına. Ulan dokunmayacaksan git arkada kıl ya. Şimdi yaşlı baş adam bir şey de diyemezsin adama. E şimdi adam sen adamın yanına gelirsen kollarını böyle açarsan kimi de böyle sanki şınav çekiyor, barfix çekiyor. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Asıl bari havada şıparkat yap, bir şey yap. Şınav mı çekiyorsun, secde mi yapıyorsun? Kardeşim edebinle şöyle parmaklarını kapat kardeşim. Şöyle hafif tamam kollarını kız. Biraz yukarı kaldır ama. Yukarı kaldır. Şöyle kendini yapacak bir şey yok. Sıkışıksa öyle. Mecbur. Sıkışık safta bunu yapacaksın. Yoksa yere değmesi zaten sıkıntı. Bir de yandaki adamı da rahatsız ediyorsan kul hakkına girer. Kimisi de bacaklarını ayırır böyle. Vahabilerin biliyorsun, Vahabilerin namazı ayaklarını böyle kürek gibi ayırıyorlar. Böyle bacaklarını bir de ellerini böyle yaparlar. Allah Allah. Kafada zaten tak yok. Tipler hepsi eşkal. Dikkat edin arkadaşlar. Namaz böyle bacaklarınızı kürek gibi açmayın. Edebi odur. Şudur edebi. Arada iki ayağın arasında şöyle dört parmak boşluk olacak. Dört parmak iki ayakta kıbleye bakacak. Bizim ayaklar böyle. Ya burada <laughs> namaz, hani şimdi kışa döndük. Burada namaz kılamıyoruz. Yazın. Ben burada şahitsiniz hepiniz. Aralara giriyorum, safları düzeltiyorum, ayakları düzeltiyorum. Arkadaşlar dikkat edin diyorum. Şöyle yapın diyorum. Ayakları kıbleye baksın diyorum. Adam bana bakar, ayağı böyle. Arkadaşlar diyorum, ayak diyorum, böyle diyorum. Tamam hocam ne böyle? <laughs> <laughs> Sıkıntı bende mi var diyorum acaba? Allah ben diyorum İbranice falan mı konuşuyorum diyorum. Japonca mı konuşuyorum? Ne konuşuyorum? Haçayıçı Türkçe bu ne ya? <laughs> Bu lan oğlum bu. Yok yapamıyor. Arkadaş böyle başla. Bak ayağında problem olabilir. Bak şunu unutmayın. Mesela sohbetin edebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hadis taliminin, sohbet taliminin edebi şudur. Sohbet başlarken herkes ettehiyyatı pozisyonunda oturur. Edebi budur. Sohbete başlarken. Hadis talimi olur, sure talimi olur ya da herhangi bir talim olur, halka olur. Bunun edebi ilk oturduğunuz zaman dizüstü tahiyyat şeklinde oturacaksınız. Edep budur. He, ayağın ağrır sonra düzelt. Ona bir şey demiyoruz. Bak edep diye bir şey var. Ona göre oturacaksın kardeşim. Ha biz de ne diyoruz? Tamam kardeşim senin ayağın böyle çarpık ayaklısın. Tamam bir şey demiyorum. Hani olur. Böyledir ayağın. Duramıyorsundur böyle. Tamam bari ilk başta dururken bari böyle dur. İnceyi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bari yani diyoruz ilk başta böyle dur. Mesela el nerede duracak? Ayaktayken işte göbeğin hafif altında. Ne bileyim benim elim aşağı kayıyor. Benim elim sola kayıyor. Bari diyoruz ki ilk başta böyle dur. Misal yani. Eli mesela kulağın arkası, şu kulak arkasında memeleri değdir. Adam hiç değdirmeden böyle. Bu ne ya? Hanefiysen kardeşim, Hanefiysen Şafiler mesela böyle şey yapar, böyle bağlar. Evet arkadaşlar ama mevzu niye önemli? Allah Celle Celaluhu sevmiyor. Sevmiyor. Allah Celle Celaluhu'nun sevmediği bir adam kusura bakmasın da sıkıntıdadır yani. Evet.